Merhaba sevgili oğlaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Şimdi yakın zamanda hayatınızda bir atılım gerçekleştirmişsiniz. Bu gerçekleştirdiğiniz atılım daha çok iletişimle alakalı, doğruyu aramakla ve mantıkla bağlantılı bir konu gibi görünüyor. Yani izleyeceğiniz yolda mantığınız, akılcılık, akılcılığı tercih etmeniz size yardımcı olacak. İletişim becerilerinizi kullanmanız, geliştirmeniz size yardımcı olacak ve doğru olanı, gerçek olanı aramanız size yardımcı olacak gibi görünüyor. Hayatınızda bir atılım yaparak yeni bir başlangıç sağladığınız bir konu olmuş. Ve şu an enerjisine baktığımızdaysa hanenizde, evinizde, yuvanızda bir huzurun, bir şeylerin tamamlanmasıyla ilgili bazı duyguların kendini gösterdiği bir süreç içerisindesiniz. Ya da bunun böyle olması için çaba gösterdiğiniz, böyle olmasına dair bir şeyleri düşündüğünüz bir süreç içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Hanenizde huzurun, mutluluğun ve tamamlanmışlığın olması adına gelişmelere dair enerjiler kendini gösteriyor. Evet, bu haftanın enerjilerine baktığımızdaysa yine hayatınızda bir atılım enerjisi var ama bu atılım enerjisi biraz daha duygusal bir konuyla ilgili. Yani akılla, mantıkla değil, daha duygularınızla bağlantılı bir konu. Ee, belki aşka dair bir ilişkiye başlamaya dair olacak. Belki duygularınızı birilerine e, açmakla ilgili olacak. Belki duygusal yönden sizi etkileyecek bir konuyla ilgili olacak ama bir şeylerin bir başlangıcı var. Ve bu noktada da sizin yine referans alacağınız e, konu bunda da sezgileriniz ve duygularınız olacak.
Ee, sizin yeteneklerinizi, duygularınızı, iç sesinizi dinlemeniz gereken, bunları ortaya çıkarmanız gereken, bunlardan yardım almanız gereken bir konu ve bunun başlangıcı. Hassaslığınızı, naifliğinizi, kibarlığınızı ortaya koyarak, bunlardan yardım alarak e, ilerleyiş sağlayabileceğiniz bir konu olabilir. Ve bir yandan da böyle yorgunluk hissedeceğiniz, tıkanacağınızı hisse, tıkandığınızı hissedeceğiniz bir hafta olacağını da söyleyebilirim. Çünkü çok fazla sorumluluk almışsınız, çok fazla işi üstlenmişsiniz gibi görünüyor. Ve artık e, ilerlemekte zorlanıyorsunuz. Yani bunu hissedeceğiniz bir hafta. Ya sorumluluklarınızı azaltmayı öğrenmeniz gerekiyor ya da dinlenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ya da ikisi birden. Bu sorumlulukların ne kadarı size ait? Başkalarının sorumluluklarını da üstleniyor musunuz? Bunu da gözden geçirmeniz gerek. Biraz kendinizi düşünmeniz, kendinizle ilgili bir şeyleri fark etmeniz, kendinizi rahatlatacak, kendinize zaman ayırdığınız ama e, nasıl diyeyim, böyle uzandım dinlendim değil, böyle ruhunuzu okşayacak, ruhunuza iyi gelecek, belki de içinizdeki çocuğa iyi gelecek bir şeyler yapacağınız bir vakit ayırmanız gerekiyor. Bu dinlenmeyi yapamazsanız ilerleyemezsiniz. Bazı sorumlulukları artık sırtınızdan indirmezseniz ilerleyemezsiniz. İyice bir gözden geçirin ve kendinizi rahatlatmanın bir yolunu bulun. Yani karşınıza bazı fırsatlar da çıkıyor. Belki şöyle bir ihtimal de var. Yani karşınıza fırsatlar çıkıyor ama o kadar çok sorumluluğu üstlenmiş işi üzerinize almışsınız ki yenilerine yer açamayacaksınız. Belki hayatınızda bir şeyleri kaçırmanıza neden olacak bu. İyice ölçüp tartıp biçerek hareket etmek sizin için e, daha yararlı olacak gibi. Ve bu enerjilere karşı ne yapılabilir dediğimizde zaten şöyle bir şey var. Kafa karışıklığı var. Böyle e, seçenekler arasında kalmak, iki seçenek arasında kalmak. Yani karşınıza çıkan bir fırsat var ama üstlendiğiniz sorumluluklar var mesela. Yani hani gibi. Farklı bir durum da olabilir. Farklı bir şey de olabilir. Yani bunların içerisinde özelinde olan bir şeyleri arasında kararsızlık da olabilir ama e, bir kararsızlık enerjisi var. Bunun yanı sıra böyle bir durum değilse de şu, şimdi burada duygusal bir konu dedik değil mi? E, duygusal anlamda kabullenemediğiniz, e, belki yaşadığınız, tecrübe edindiğiniz ama sizde izler bırakan ama o olmamış gibi davrandığınız, kabullenemediğiniz konu ya da konular olabilir. Ve bu gündeminize gelebilir. Yaşayacağınız bu gelişmelerde bu kendini hissettiriyor olabilir. İşte bu durumu bu diyor ki artık kabullenmelisin. Yaşadığın şeyin dersini almalı ve gerisini arkada bırakıp yoluna aldığın dersle devam etmen gerekiyor. Bunu öğrenmelisin, bunu başarmalısın. Ve bir yandan da biraz içe dönmekle de alakalıdır. Ama şunu da söyleyeyim, içe dönebilmeniz için işte dedim ya vakit ayırmanız gerekiyor. Dinlenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ee, gözünü dünyaya kapatıp, bakın göğsünü, kalbini dünyaya kapatıp iç dünyasında bir şeyleri, bazı cevapları aramakla ilgili bir süreç geçirmeniz gerektiğini de söylüyor olabilir. Kendinize vakit ayırıp kabullenemediğiniz şeyler neyse, çözümleyemediğiniz konular neyse, karar veremediğiniz seçenekler neyse, içten referans alarak, sezgilerinizden referans alarak bir şeyleri çözümlemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Buradaki fırsat demiştik ya, belki de bu fırsat sizin aslında e, bir şeyleri çözümlemenizle ilgili bir fırsat olabilir ve bu fırsatı değerlendirmeniz için de kendinize dönmeniz, vakit ayırmanız ve bir şeyleri kendi iç hesaplaşmanızda çözümlemek için uğraşmanız gerekiyor olabilir. Bir yandan da kendinize kibar davranmakla ilgili de e, mesaj veriyor olabilir. Böyle bir şey de açıkçası hissettirdi. Hani evet, biz insanlara karşı kibar olmaya, kırmamaya, e, üzmemeye çalışıyoruz ama kendimize bu hassasiyeti ne kadar sağlıyoruz? Yani belki bunun için de bir hatırlatma yapıyor olabilir ve adalet kartı, sizin bu hafta adil davranmanız gerekiyor belki de. E, hayatta herkes ektiğini biçer. Adalet kartı bunu söylüyor. Ve siz bugün doğru yapmadığınız her konunun karşılığını bir gün bir şekilde alacaksınız. Buradaki adalet de başkalarına yapılan değil de kendinize yaptığınız haksızlık, adaletsizlikmiş gibi. E, bu kartları yorumlayışımızda, kartların ilerleyişinde e, verdiği açıkçası. Ve kendinize artık haksızlık yapmayı bırakıp bugün yaptıklarınızın yarın size döneceğini bilerek, bugün bu yorgunlukların yarın acısının belki de daha farklı bir şekilde çıkacağını bilerek, duygusal anlamda affedemediğiniz, kabullenemediğiniz, çözemediğiniz konuların yarın size daha da kör düğüm, daha da Arap saçı olarak dönüp daha çok yıpratacağını bilerek, bunun üzerine düşerek, bunun için vakit ayırıp bir şeyleri çözmeniz gerektiğini fark etmeniz gerekiyor. Ve en başta da başkalarına yapılandan ziyade kendinize yaptığınız haksızlığı görmeniz gerekiyor. Yani hayat size kendine haksızlık yapmayı bırak diyor bu hafta.
Ve haftanın en genel enerjisine baktığımızda ise zaten inziva. Yani sizin <clears throat> bir şeyleri gözden geçirmeniz, bir şeyleri çözümlemeniz, kendinize vakit ayırmanız gereken bir hafta olduğunu söylüyor açık açık. Bakın burada kılıçlar kendinize yönelmiş. Yani şurada uzanan sizsiniz. Kılıçlar size yönelmiş. Böyle hani düşüncelerin arasında sıkışmış. Bu düşünceler sanki bir silah gibi size doğrulmuş gibi. Bunların her birini çözme imkanınız var. Bu silahlardan kurtulma imkanınız var. Ve hayat size bunu yapabilecek aslında gücünüzün olduğunu söylüyor. Bununla ilgili bir başlangıç fırsatı veriyor. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz gerek ve şöyle söyleyebilirim. Şimdi buradaki zihinle alakalı ki değerlendirdiğiniz aslında böyle akıl, mantık, zihin konularıyla ilgili fırsatınız var. Ama bu hafta karşınıza çıkacak olan duygusal demiştik. Evet, hayatınızda akla mantığa dayalı, zihinsel faaliyetlere dayalı, iletişime dayalı şeyleri belki de çözümlemekte çok daha iyisiniz. Ama duygusal yönden bir şeyleri çözümlemek sizin için daha zor oluyor olabilir. Ama hayat diyor ki artık bunları da çözümlemeyi öğrenmelisin. Ve şöyle söyleyeyim, kupa serisi duygularla, e, kılıç serisi de akılla, mantıkla, zihinle alakalıdır. Ve sizin bu hafta bunlar arasındaki bir şeyleri artık e, hale koymanız gereken bir hafta gibi. Yani açıkçası belki de burada arasında kaldığınız, kararsızlık yaşadığınız konulardan biri duygularınız, biri e, zihinsel etkinlikleriniz, düşünceleriniz, mantığınız. Belki de bir seçim yapmak zorunda değilsiniz. İkisini bir arada yürütmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. <clears throat> Evet. Şimdi ilk kartımız yeni hayat arkadaşı. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. İnsanları, e, onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın. <clears throat> Şimdi e, Hayatınıza girecek kişiler ya da belki de girdi farkında değilsiniz. Burada bahsettiği kişiden kılıç şövalyesi olabilir, kupa şövalyesi olabilir. Kupa şövalyesi romantik, hassas, duygusal, sezgileri güçlü, empati yeteneği güçlü. Belki sizin de empati yeteneğinizi de biraz geliştirmeniz gereken bir süreç olduğunu da söylüyor olabilir. Bu yetenekleri olan yaratıcı e, ve genç bir enerji anlatır. Kılıç şövalyesi ise dürüst, akılcı, mantıkçı, iletişim yönleri kuvvetli olan genç bir enerjiden bahseder. Onun için ahlak çok önemlidir. Ee, böyle birinden bahseder. Yeni hayat arkadaşı derken belki de hayatınızdaki bu özelliklerdeki kişileri anlatıyor olabilir. Kılıç serisi e, İkizler, Terazi, Kova, Kupa serisi de Akrep, Yengeç, Balık burçlarını temsil eder. Bu burçlardan birileri de olabilir. Bu illa sevgili anlamında olmak zorunda değil ama özel ilişki anlamında, sevgili anlamında da olabilir. Ya da hayatınızda size destek verecek, sizinle birlikte e, ilerleyecek, yanınızda olacak, yoldaş olacak bir arkadaşı, bir insanı, bir yol göstericiyi, e, birilerini de anlatıyor olabilir. Siz zaten burada diyor ki gönderdiğimiz insanlara dikkatli bak, onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksınız. Zaten bu kişilerin hayatınızda size bir şeyler katmak için geldiğini, bir şeyleri birlikte sürdüreceğiniz birileri olacağını zaten tanıdığınızda, tanıştığınızda hissedip anlayacaksınız. Ve e, diğer kartımız da temizlik ve arınma. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Evet, rahatlamayı, arınmayı e, bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Üzerinizdeki bu e, yorgunluğu, negatif enerjiyi, sizi yoran şeyler her neyse bunları artık temizlemeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İşte kimileriniz için ibadettir bunu sağlayabileceğiniz yol. Kimileriniz için meditasyondur. Kimileriniz için kendinize böyle keyif aldığınız, yapmaktan keyif aldığınız bir şeylerdir, hobilerinizdir. Sizi rahatlatacak ve sizi burada uğraştığınız, boğuştuğunuz konulardan alıp başka yere götürecek, size iyi gelecek bir şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor. Sizin enerjisel olarak rahatlamaya ihtiyacınız var. Sadece bedensel değil yorgunluğunuz. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım.
Balina ve orka bilgeler. Şimdi balina ve orka bilgeler yıldız tohumu kartlarının en e, pozitif kartıdır. E, pardon, o Mintaka denizleriydi, özür diliyorum. E, balina ve orka bilgeler, şarkınızı paylaşın, sesin frekansı derine dalmak. Özür diliyorum. E, en pozitif değil ama şöyle bir mesajı var. E, kendi derininize dalmak, kendi içinizde daha derinleri görmek, kendinizi tanımakla ilgili ve e, kendinizi tanıyıp o tanıdığınız kendinizin sesini artık dışarıya duyurmakla ilgili mesaj veriyor. Şarkınızı paylaşın dediği, yani ruhunuzu, sizi temsil eden o şarkıyı artık insanlara dinletin. Yani kendinizi ortaya koyun, o sesi çıkartın, kendinizi ortaya çıkartın diyor. Yani aslında evet, duygusal anlamda hayatınızda bir şeylerin dönüşeceği ve bu dönüşümü de kendinize dönerek, kendi içinize dönerek bir şeyleri fark edip bir şeyleri ortaya çıkartmanız e, gerektiğini fark edip uygulayarak hayatınızda bu fırsatı değerlendirebileceksiniz gibi görünüyor. Bu hafta biraz ruhsal, duygusal anlamda bir şeyleri çözeceğiniz, e, en çok da kendinize haksızlık etmeyi bırakmanız gerektiğini çözeceğiniz, buna dair bir şeyler hayatınıza katacağınız bir süreç olacakmış gibi duruyor. Evet sevgili oğlaklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.